Ama hala koda başı oldu değil.
Gaye Belis. Parkta mıyız Gaye? Gaye ile sallanıyoruz.
Evet ama ben kendim sallanabilir miyim?
Evet, sallan kendin.
Çok eğlenceli. Durun.
Sallan bir, hızlıca sallan. Arkaya doğru git.
Kayacak mı? O var ya. Ana binmek. Ana bineceğim ben.
Tamam, ona bin hadi.
Ana binmek istiyorum ben. O çok güzel. Ay bu nasıl bir şey ya?
Nasıl bir şey ya? Binemedin mi?
Bilemedim. Arkama yaslanayım mı?
Yaslan.
Ben de sadece yaslanayım kaysam.
Tamam. Yavaş koşma.
Ben ben şuradan. Ben yine. Buradayım.
<laughs> Orada mısın?
Buradayım. Buradayım.
Dikkatli çık.
Bak nasıl çıkıyorum ben. Yine yeni geldi. Güzel değil mi? Şimdi buraya gelin. Ben buradan gidiyorum.
Hangisinden kayacaksın Gaye?
Ha. Şuraya
Tamam, yukarı çık bakalım.
Buradayım, camdan bakıyorum size.
Hadi bekliyorum.
Yalan.
Gaye, merdiveni yok mu başka?
Var.
Tamam, şimdi yine oradan çıktım. Bir dahakine merdivenden çık bakalım.
Buradayım.
Orada mısın?
Çok döndü.
Çok mu döndü?
Buradan tırmanabiliyor musun?
Oradan tırmanamazsın bence. Düşersin orada.
Çok mu yüksek?
Merdivenden çıktık, kay.
Birazdan kayıyorum.
Ayağınla pis ediyorsun ama öyle.
Anne tırmanıyorum.
Tamam, tırman, bekliyorum ben.
Güzeldi değil mi?
Hı hı. Hadi kay oradan bir daha Gaye. Uuu, Gaye nereden geldi?
Ay çok eğlenceli.
Şş, bir de merdivenden çık ya.
Tamam hadi.
Merdiven neredeymiş? Yavaş.
Hadi gel gel.
Beni bekle.
İçeriye gelin.
Beni bekle.
Böyle buradan böyle tırmanabilir miyim?
İyi, tırman bakalım.
Bu altı yüksek değil mi anne?
Ne annem?
Bu altı yüksek.
Evet, bu az yüksek. Öbürü daha büyüktü. Diğer kaydırak daha büyüktü. Nereye gideceksin oradan? Evet, Gaye beni oradan oraya dolandırıyor. Gaye göremiyorum.
Buradayım.
Annem.
Buradayım.
Morda mısın? Kay hadi kay. Gaye bekliyorum. Bekliyorum, kay.
Ay bu neden çok dön? Başım dön.
Bu. <laughs> İn oradan artık, in, öyle binme Gaye. Bak öyle çıkıyorsun, tamam mı? Öyle kayıyorsun, ayaklarından batıyor, üstün batıyor hep öyle.
Tamam.
Öyle binilmez, merdivenden bin.
Tamam anne dur. Bekle. Bu çok yüksek ya. Buradan kayacağım.
Ha, çıktığın ayağının pisliğini hep üstüne aldı şimdi. Biliyor musun? Duydun mu beni?
Duydum.
Nereye gidiyorsun yine Gaye? Gaye durduğu yerde durmuyor.
Anne, gözlerini kapatır mısın?
Kapattım. Hadi hadi kay.
Hayır.
Çabuk. Salıncaklar boş salıncağı. Üşüdün mü?
Düşünmedim.
Üşüdüysen hırkanı giydirebilirim. Dikkatli bin.
Oo. Ben şey bilmedim tahta vardı.
Tahterevalliye Ömer Faruk'la bineceksin ya. Sen şimdi ona bir kendin bin bakalım. Uf.
Artık binelim ya ikimiz.
Kimle?
Seninle.
Benimle binemezsin annem. Ömer Faruk'la binmen lazım.
Anne hadi ya.
Anneciğim öyle yapma. Arkaya yaslan birazcık. Arkaya git.
Gelme.
Hı? Ben böyle yapamam ki.
Ben alırım tamam. O zaman
Dur baban Ömer Faruk'u bindirsin de bir kere binin bir. Serkan. Bekle yavaş otur sen otur. Sen otur baban bindirsin.
Baba, Elma Harun şuraya bindi.
Bir dakika.
Tamam.
Şimdi ne kadar ağır?
Oy.
Heh, gayet dikkatli ol tamam mı? Ayaklarını koy oraya.
Ben ne yapıyorum?
Düşmeyin.
Azıcık daha yap. Sen yapıyorsun.
Gaye ellerini bırakma sakın.
Biliyorum anne.
Tamam ellerini sakın bırakma.
Hep burada kalacağım.
Hadi yap.
Yapmayacağım.
<laughs>
Allah ben burayı çökertirim.
Bana bakın bir. Bir daha bakın ikiniz birden. Gaye bak. Tamam.
İndir beni aşağı.
İndireyim mi?
İndirdik ya.
Yavaş indir abisi.
<laughs> Yeterince yavaş indirmedim. Bir şey zıpla. Ben ineceğim. Ne yapacağız?
Bir, birazcık oturun ya. Bir şey olmaz. Dayım burada.
Hadi.
Köpekler bir şey yapmaz.
Ben yukarıda durmak istiyorum. Onlardan çok korkarım.
İniyorum ben.
İnme inme dur dur. <laughs> Serkan burada bak dayım burada.
Ya ben ineceğim ya.
Hayır lütfen ya inme.
Gitti öbür tarafa gitti köpekler. Korkmayın ya.
Aşağı in.
Hadi bir kere daha yapın güzelce. Videonuzu çekiyorum bak. Video çekiyorum. Gelmiyorlar buraya hadi.
Videoyu şey, videoyu atar.
Ne? Ne yatalım?
Şey, YouTube, YouTube'da videoya mı eklesek?
Oraya koyacağım zaten.
Hadi.
Zaten zaten Emma
Üç. Ben deyince olsun. Üç.
Emma Harun Emma <laughs> Emma
Çekiyorum zaten. Çekiyor. <laughs> Çekiyor baştan beri.
Nokta nokta nokta.
Harun bizim izlemiyor.
Hadi artık indir.
Dikkatli tut Gaye.
Anne Emma bizim filmimizi izlemiyor. Başkalarını izliyor. Kedi köpek.
Tamam gelmiyor köpekler buraya, siz oynayın. Önüne bak Gaye, düşme. Gaye biraz ileri git Gaye. Hah.
Hadi ya.
Yavaş.
Çok güzel değil mi anne?
Sen ellerini sıkı tut, düşme, tamam mı? <laughs>
Ben indirmeyeceğim. Sen beni indirmedin. Hayır.
Düşecek hareketler yapmayın lütfen. Size yetişemem, tutamam sizi.
Hadi şimdi ben seni indireyim. Evet.
Ben seni indirmem.
Tamam, kaydırabilecek misiniz?
Ben binerim.
Durun, bekleyin.
Hayır.
Devam ediyorum.
Boşun. Öyle bir işim var ki süper.
Gaye, Ömer Faruk'un yanına gel sen de.
Vallahi. Zeytin olsun vallahi. Ay çok komik.
Bak bir daha o öyle inme daha, tamam mı? Şşt. Gaye, beni duydun mu? Tahterevalliden öyle inilmez, tamam mı?
Tamam gel.
Whee! O kadar güzel, hayat o kadar güzel ki anlatamam.
İnilmiyor kaydıraktan.
Bence hayat. Ben yukarı çıkayım.
<laughs> Çık bakalım.
Ben yukarıdayım yarım saat.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bunlar
Çıkamadım, elim kaydı.
<laughs>
Ema.
Gaye şımarmadan in. O nasıl iniş Gaye? O nasıl iniş? Güzel in.
Ya ben dondurma almak istiyorum.
Dedemden para aldım. Annemden izin aldım.
Sonunda.
Yavaş yavaş. Şşt. Gaye, sen güzel kaymıyorsun. Ben çekmiyorum seni.
Tamam çektim.
Yavaş, oralara gelme, yaklaşma, bak çarparlar salıncakla.
Önce ben indim.
Heh.
Gaye gel bir Gaye. Bay bay yap, kapatıyorum artık.
Bye bye.
Çıkasıya kadar yarım saat geçti. Bir de kafamı vurdum orada.
Ee, ben de alacağım.
Kafanı mı vurdun?
He.
Dikkat etseydin.
Ben de alacağım.
Ne yapayım?
Canım çekebilir çünkü.
Kafa kafa gömüyoruz her yere.
Bak hala çıkıyor Gaye.
<laughs> Başka bir şey yapmıyor.
Eva Faruk.
Heh.
Gelsene de sana şey yapacağım.
Gaye bay bay.
Dur be kapatma.
Kapatacağım, bay bay artık.
Kapat bay bay.
Zaten ben de geleceğim.
Bay bay, görüşürüz. Bay bay Ömer Faruk.
Görüşürüz.
Bay bay.